Merhaba arkadaşlar. Bugün size iki tane kitaptan bahsetmek istiyorum. Birisi Celâl Şengör'ün Cehaletten Kurtulma Sanatı. Şimdi bu kitap enteresan bir kitap. Ben herkese tavsiye ediyorum. Cehaletten Kurtulma Sanatı deyince böyle sanki sadece cahillere yönelik bir kitap gibi algılanıyor ama aslında Celalettin Şengör şöyle bir şey yapmış. Bence de çok akıllıca bir iş yapmış. Tarihteki özellikle Türklere yönelik olarak geçmişimizde bilinmesi gereken insanlarla alakalı anahtar bilgiler vermiş. Mesela Atatürk'le alakalı pek çok bilgi vermiş ama Atatürk'ün tarihi başarıları değil, kişisel anılarıyla alakalı bilgi vermiş. Mesela bir diğer kişi bilgi verdi, İsmet İnönü. Onun karakteriyle alakalı, yani tarihte yaptığı şeylerle alakalı değil, karakteriyle alakalı ve özellikle günümüzde özellikle Atatürk'ün ve İsmet İnönü'nün hani konuşulan, tartışılan yönleriyle alakalı aydınlatacak şekilde hap bilgiler vermiş. Çok kısa bir kitap. Yani yüz elli yüz altmış sayfa. Fakat bu yüz elli yüz altmış sayfada İsmet İnönü, Sabiha Gökçen, Kazım Taşkent, Fuat Köprülü, Hasan Ali Yücel, Cengiz Han. Bu esnada kitabı okumadan önce ben de mesela Fuat Köprülü'yü bilmiyordum, Hasan Ali Yücel'i bilmiyordum. Fakat kitabı okuduktan sonra bunlar hakikaten tarihimizde bilinmesi gereken kişiler. Yani o yüzden çok tavsiye ediyorum ben bunu. Bunun dışında sadece Türk tarihinde de, tarihiyle de kalmamış. Ee, Charles Darwin'den bahsetmiş, Isaac Newton'dan bahsetmiş, Nikola Tesla'dan bahsetmiş, Albert Einstein'dan bahsetmiş ve bunların sadece tarihsel başarılarından veya tarihsel önemlerinden bahsetmemiş. Karakter olarak bu insanları ne motive ediyor, niçin böyle davranıyorlar? Yani bunlardan bahsetmiş. O yüzden ben çok başarılı buldum. Yani bu cehaletten kurtulma sanatı şeklinde isminin olması sizi soğutmasın. Hiçbir şekilde sizin cahil olduğunuza yönelik bir tavır yok. İlber Ortaylı gibi ne cahilsiniz kardeşim gibi bir tavırla yazılmamış. Aksine demiş ki ya Türkiye'de yaşayan insanların Türk tarihinde şu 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 insanları bir bilmesi lazım. Genel olarak bu bir de o dönemde yaşayan insanların karakterlerini ve niçin bazı şeyleri yaptıklarını anlamak için böyle hap gibi bilgiler vermiş. Tek bir eleştirme olacak Celâl Şengör'e burada. Açıklamalar kısmında kaynak belirtmemiş. Yani şimdi kaynak belirtmeyince bazı şeyler ne kadar doğru ne kadar yanlış onu çok anlayamıyoruz. Çünkü çok kişisel bilgiler verdiği için çoğu kişiyle alakalı burada bir soru işareti uyandırıyor. Ama genel olarak ben çok başarılı buldum. O yüzden Celâl Şengör'ün Cehaletten e, Kurtulma Sanatı isimli kitabını size şiddetle tavsiye ediyorum. E, hani böyle e, hakikaten çok çok e, verimli bir kitap bence. Yani yüz elli sayfa için mükemmel bir kitap. Şimdi bu bir aydınlanma kitabıydı ama tabii benim pek çok ilgi alanım var. Çok farklı konularda. O yüzden şimdi anlatacağım kitabın adı Solo Leveling. Solo Leveling fantastik bir kitap. Bir kurgu. Güney Kore'de yazılmış bir kitap ve esasen aslında bu bir kitap değil. Nasıl kitap değil diyeceksiniz. Arkadaşlar bu Japon çizgi romanı, yani manga dediğimiz hikayenin kitaplaştırılmış versiyonu ve Güney Kore'de bunun özel bir adı var. Adı da Light Novel, yani hafif roman adı altında geçiyor. sekiz serilik bir kitap bu Solo Leveling ve ilk iki serisi Türkçe'ye çevrilmiş. Kalan seriler maalesef Türkçe'ye çevrilmemiş, İngilizce, ama daha da acı olan şey ne Google Play Store ne Apple Store, hiçbirinde Türkiye'den bu kitapları satın alma hakkınız yok. Ama yeterince azmederseniz internette bunların İngilizce P D F'lerini, E P U B'larını bulabiliyorsunuz. Azmeden başarır diyorum. <laughs> Satın alma şansınız yok çünkü maalesef Türkiye'de. Ama her neyse, bundan bahsetmeyeyim. Kitap, eğer fantastik kurguyu seviyorsanız, akabinde biraz da bilgisayar oyunlarına ilginiz varsa tek söyleyebileceğim şey şu, çok kısa spoiler vermeden şunu anlatmak istiyorum. İnanılmaz akıcı bir kitap, inanılmaz bağlıyor sizi. Dünyanın çeşitli yerlerinde portal kapıları açılıyor ve akabinde dünyada bazı insanlar, her on kişiden biri gibi size e, belli güçler veriliyor bu insanlara ve bu insanlar bu kapılar kapatılmadığı zaman bir hafta içerisinde buradan boyut kapıları oluşuyor ve bayağı dünyayı ele geçiren, geçirebilecek yaratıklar ortaya çıkmaya başlıyor. Bizim kahramanımız, yani bizim hikayemizin anlatıldığı yerse olabilecek en düşük seviye, E seviyesindeki bir kahramanın e, hikayesini anlatıyor. E seviyesindeki kahraman insanlığın en zayıfı olarak biliniyor. Çünkü güç seviyesi sadece beş ve defalarca kez ölümden dönüyor. Ama kitap bu arkadaşımızın değişimini, dönüşümünü ve e, hikayesini anlatıyor ve dünyayı değiştirişini anlatıyor. Bu kitabı niye tavsiye ediyorum? Serinin sekiz kitabını da okudum. Niye tavsiye ediyorum? Öncelikle bir Stephen King romanı gibi sonu böyle abuk subuk belirsiz, sonu böyle bulanık bir son değil. Mükemmel, yani senaryo tek kelimeyle mükemmel işlenmiş. Kopuk bağlar yok. Yani hikaye arasında birbirinden kopmuş öğeler yok. Bir şey anlatılıyorsa, bir olay oluyorsa mutlaka mantıklı bir şekilde bağlanıyor ve kitap inanılmaz akıcı. Yani azıcık bir şeyiniz varsa, böyle bir e, anim, manga hevesiniz, keyfiniz varsa veya böyle R P G tarzı bilgisayar oyunlarını seviyorsanız ama okuduğunuz kitaplar size böyle biraz sıkıcı geliyorsa bu kitap aradığınız şey. Yani eğer karakteriniz biraz bana benziyorsa buna bayılmamanız mümkün değil. O yüzden çok şiddetle tavsiye ediyorum. Solo Leveling D N R'da satılıyor. Diğer yerlerde de satılıyor. Aa, yazarı Chohunq diye yazılıyor. Bunu alta bir yere yazarım, böyle değişik bir isim. Ama zaten e, Kore ismi. O yüzden gayet normal. Kitapta beğenmediğim şey ne diye soracak olursanız Güney Kore isimlerini aklımda tutamıyorum. O karakterin adı neydi? Bu kimdi? Jin Woo, ondan sonra işte mister Song veya mister Park dediği zaman bu isimlerin hepsi bana aynı geliyor. Yani hakikaten karakterlerin oluşması noktası bana şey geliyor. Yani hani ayırt edemiyorum karakterleri birbirlerinden. Bir şeyler olacak ki onları onlar birbirine bağlayacağım yani. Öyle bir noktadayım. Ama buna rağmen çok eğlendim kitapta. Yani bir de bir eleştirdiğim şey, Kitap Güney Kore, yani Korece'den önce Türkçe'ye sonra İngilizce'ye çevrilmiş, yani diğer kitaplar için. Çeviri olduğu belli maalesef. Bu belli bir eksikliği getiriyor. Yani dilde eksiklik getiriyor. Ama ona rağmen çok gerçekten beni çok bağladı. Çok tavsiye ediyorum. Ee, selamlar, sevgiler. Ee, kitaplarla alakalı sorularınız olursa seve seve yardımcı olmaya çalışırım. Eğer e-kitabı bulamadım Mahmut nasıl bulabilirim diyorsanız bana bir mesaj atın. Elimden geleni yaparım. Görüşmek üzere.